Yapay zeka teması Amazon ve Apple'ın güçlü sonuçları ve tahminleriyle yaralarını sarıyor. Ama V harfinden çok K harfine benzeyen bir toparlanma görüyoruz. İyi sonuç ve güçlü tahmini açıklayan şirketler değer kazanırken zayıflar geride kalıyor. Amazon kapanış sonrası işlemlerde %13 yükselişle yeni zirve yaptı. Apple ve Google da dünkü satışlardan etkilenmeden yeni zirveyle yoluna devam ediyor. Zayıf sonuçlar açıklayan Meta ve Tesla'da tepki alışı dünkü kayıpları karşılamaktan çok uzak. Yarı iletkenlerdeki satış kar beklentilerinde bozulmadan değil, yatırımcıların elde ettiği karı cebe atma isteğinden kaynaklanıyor. Borsa İstanbul, dünyadan bağımsız küçük adımlarla geriliyor. Aselsan, BİM, Migros, Türk Telekom ve Turkcell gibi banka dışı büyük hisselerde satış endeksi aşağı çekiyor. Bankalar, elektrik üreticileri ve gayrimenkul yatırım ortaklıklarındaki alışsa endeksteki gerilemeyi sınırlıyor. BIST 30 ve BIST 100 dışı hisseler büyük şirketlere göre daha iyi performans gösteriyor. Dünya piyasalarının seyri Borsa İstanbul'da yatay bir açılışa işaret ediyor. Üçüncü çeyrek sonuçları iyi gelen Enerjisa, Tab Gıda ve Yapı Kredi'de pozitif tepki bekliyoruz. Beklentilerle uyumlu gelen Akçansa ve İşGEO'da özel bir tepki öngörmüyoruz. Zayıf sonuçlar açıklayan Atakey'de negatif tepki bekliyoruz. Temettü haberi sonrası Ford Otosan'da pozitif tepki gelebilir. Endeks için destek ve direnç seviyeleri 10.820 ve 10.950. Teknik bültende öne çıkardığımız hisseler Akbank, Enka ve Sabancı Holding. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.